Küçük büyük elanora ailesinden herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. İnşallah siz de çok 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 iyisinizdir. Arkadaşlar çişim geldi, şaka. <laughs> Heaven haritası geldi. Gekko alacağım. Neon almayacağım. Çünkü canım Gekko oynamak istedi. Şaka. Ben Neon'dan vazgeçmem tabii ki de. Bu arada saçlarımı düzleştirdim. Bakın. Daha uzun gözüküyor. Evet, bu şekildeydi.
Benimki tost makinesine bağlı.
Yürü. Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Oha, kafa attı. Abi adam kafa attı. Snapchat geçen sene bir Temmuz'da neler yaptığıma dair fotoğrafları belirlemişti. Ay bu ne?
Hızlı hızlı. Birden fazla düşman var. Sesleri salıyorum. Yakala. Bomba! Dikkat! Tut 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 tut.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yan bu taraftan ben kaçar.
Aa, yapacağım şeyi yapamadım. İçeriye kayacaktım, onu vuracaktım, orada saklanacaktım, sonra diğerleri ölecekti.
Şanslı çoraplarımı da
Aa, yapamadım.
Ben kaçar.
Ne diyorsun be? üç mermi üç kill. Hava mı atıyorsun? Ya ayağıma bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır ya, oynayın biraz ya.
Alo. Alo. Efendim?
Ne yapıyorsun?
Oturuyorum, sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de oturuyorum.
<laughs>
Taraf değiştirmeden önce son. Hastaneye gelecek misin sen de?
Şimdi mi çıkıyorsun?
Daha hazırlanmadık bile, beş buçukta.
Beş buçukta orada mı olmamız gerekiyor?
Yani bir on beş dakika falan önce olsak fena olmaz.
Tamam. O zaman beş gibi çıkarız.
Beyler internet biraz kesildi de tekrar geldim. Çıkarsak yetişir miyiz?
Oho, Şevket Yılmaz'da değil mi ya?
Evet.
Tamam, yetişiriz.
Kalp hastanesi. E, yürüyeceğiz, on beş dakika yürür müyüz?
Kanka yürüme on dakika gibi bir şey sürüyor. Dedem hastanede kaldığı için oradan biliyorum. Tamam.
Çekilin yoldan. Ben kaçar.
Beyler internet çok kötü pardon.
Ya Clove ne yapıyorsun orada? Sorun değil.
İnternet!
Bağırma lan milletin içinde.
Yayına seslen.
Kulağımız <laughs> sağır oldu.
Av başladı. Ayakta kalan son oyuncu. Ayakta kalan
Hayır ya, senin o tarafta olmaman lazımdı.
Oğlum alacağım onu.
Jett ses yapma dostum.
Sakin.
Pardon.
Double door var.
Sus!
Reis ne yapıyor?
Sal bela, sal bela.
Biri Heaven'da.
Bak Jett.
Korktum. Bir kafa rahatladı sanki ya.
Hadi. Hadi hadi hadi.
Lan.
Kafalara dikkat. Ben kaçar.
Ayakta kalan son
Aa, ay, rız.
Arkandaki işte. Aynen. Orada. Yukarı kaldır biraz. Yukarı. Aynen. Elinize sağlık.
Ellerinize sağlık. Yani videonun anısını belli yani. Oyunun anısını belleyen Jett. Yani. Neyse. Küçük büyük enerjisinden bu kadar. Sizi baba öpüyorum. Sizi baba öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sadece kalın. Hoşçakalın. Bye bye.